Faşizme karşı birleşmeyenler, faşizmin zindanlarında birleşirler diyen Bertolt Brecht, emekten, kardeşlikten ve sevgiden yana birbirinden güzel şiirler yazdı. Savaşlara, yıkımlara, baskılara karşı çıktı. Brecht'in özlemi savaşsız, sömürüsüz, kardeşçe bir yaşamdı. İşte bu söylediklerime örnek olacak iki güzel şiiri. Okuyan bir işçi soruyor. Yedi kapılı Teb şehrini kuran kim? Kitaplar yalnız kralların adını yazar. Yoksa kayaları taşıyan krallar mı? Bir de Babil varmış boyuna yıkılan. Kim yapmış Babil'i her seferinde? Altın şehir limanın hangi evinde oturmuş acaba yapı işçileri? Nereye gittiler dersin Çin Seddi'nin bittiği gece duvarcılar? Yüce Roma'da zafer anıtı ne kadar çok? Kimlerdir acaba bu anıtları diken? Sezar kimleri yendi de kazandı bu zaferleri? Dillere destan olmuş koca Bizans'ta yok muydu saraylardan başka oturulacak yer? Atlantis'te o masallar diyarında bile boğulurken insanlar uluyan denizde bir gece yarısı bağırıp imdat istemişler kürelerinden. Genç İskender Hindistan'ı zapt etti. Bir başına mı? Sezar Galyalıları yendi. Bir aşçı olsun yok muydu yanında? İspanyalı Filip ağlamış derler batınca tekmil filosu. Ondan başkası ağlamadı mı acaba? Kitapların her sayfasında bir zafer. Ama pişiren kim zafer aşını? Her 10 yılda bir büyük adam. Ödeyen kim faturayı? İşte bir sürü olay sana ve bir sürü soru. Hepsi halka karşıdır. Gardiyanları ve yargıçları ve savcıları hepsi halka karşıdır. Kanunları, yönetmelikleri, bütün kararları hepsi halka karşıdır. Dergileri, gazeteleri, bütün yayınları hepsi halka karşıdır. Bunların hiçbiri onları kurtaramayacak. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini. Panzerleri, kelepçeleri, bütün silahları hepsi halka karşıdır. Zindanları, tutuk evleri, işkence evleri hepsi halka karşıdır. Borsaları ve şirketleri ve iktidarları hepsi halka karşıdır. Bunların hiçbiri onları kurtaramayacak, durduramayacaklar halkın coşkun akan selini.
Gardiyanları ve yargıçları ve savcıları hepsi halka karşıdır. Kanunları, yönetmelikleri, bütün kararları hepsi halka karşıdır. Dergileri, gazeteleri, bütün yayınları hepsi halka karşıdır. Bunların hiçbiri onları kurtaramayacak. Bunların hiçbiri onları kurtaramayacak. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini. Panzerleri, kelepçeleri, bütün silahları hepsi halka karşıdır. Zindanları, tutuk evleri, işkence evleri hepsi halka karşıdır. Borsaları ve şirketleri ve iktidarları hepsi halka karşıdır. Bunların hiçbiri onları kurtaramayacak. Bunların hiçbiri onları kurtaramayacak. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini.